Gül efendim sensin çare, bendedir onulmaz yare. Olayım kapında köle, lütfunla ya Resulallah.
Allah sizi gönlünüzün değerini bilen ve merhameti geniş insanlarla karşılaştırsın. Güzel şeyler hemen olmaz. Sabır ister, dua bekler. Rabbim, yüreğimi tutmasaydın ayetlerinle, kayardım ruhumun merdivenlerinde. Allah'ım, ağlamayan gözden, sızlamayan özden, kızarmayan yüzden, hak olmayan sözden sana sığınırım. Sevginin ispatı kelimelerin değil, zamanın sırtına yüklenmiştir. İşte bu yüzden kelimelerle değil, bir insanı zamanla tanırsınız. Sırtınızdan vuranı da, sözünün arkasında duranı da. Bir kuş bile su içerken her yudumda başını kaldırıp Rabbine şükrediyor. Maalesef insanoğlu bir türlü hakkıyla şükretmeyi öğrenemiyor. Sabret hele, yol uzun, ömür az. Ama ömrün engeli sabırsız aşılmaz. Olmadıkça zorladık, zorladıkça olmadı. Oysa bilmedik, zorladıkça değil, nasipse olur, nasipse olur. Herkese içini dökme. Onun yürek kabının ne kadar aldığını bilemezsin, bilemezsin. Yalnızlık cahil kişilerle oturmaktan daha hayırlıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Mesele zengin olmak değil. Asıl zenginlik satın alınamayacak insan olmaktır. Seviyorum ağlamayı çünkü seviyorum insan olmayı. Bize merhameti olmayan kalp taşıtma Allah'ım, taşıtma Allah'ım. Dua diye bir tılsım var. İyilere iyisi, kötülere kötüsü yollanan.
Allah'ım dünyayı elimde, ahireti kalbimde tut. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Ne güzel bir dua. Niyetin kaderin olsun, kaderin gönlündeki güzelliklerle ömrüne dolsun. Benim iyiyim çok iyi ama kötüm de çok kötüdür diyen insanlardan uzak durun. Çünkü Müslümanın hayatı ifrat tefrit olmaz. Müslüman sırat-ı müstakim üzere yaşar. Ayrıca Müslüman çok kötü olamaz. Yüreği kaldırmaz, vicdanı tutmaz. Kötülük yürek muhasebesine uymaz. Asla kötüsü bile çok kötü olamaz. Kendime not. Yeniden birine inanacak gibi olduğunda en son inandığının sana ne yaşattığını hatırla, hatırla. Sabırla bekle, dualarını sabrına ekle. Elbet bulacaktır sabrının mükafatı seni ya dünyada ya ahirette. Ne kadar yükselirsen yüksel, bir gün toprağa düşeceksin, toprağa düşeceksin. Kaybetmemek için çabalayınca hiç vazgeçemezsin sanıyorlar. Sura üflendiği zaman her şey için çok geç olacak, çok geç olacak. Kim ne derse desin, düzgün insanı, kaliteli insanı zaman belirler. Muhakkak iyilik edenlere Allah'ın rahmeti çok yakındır. Araf Suresi 56. ayet. Uzun lafın kısası, hayatta her şey kısmet. Demişler ki sevda sahrasında Mecnun değilsen ne Leyla'yı çağır ne çölü incit. İnsan bazen bilmediği için değil de çok şey bildiği için susar. O değil de en çok da güvendiğin insanın sırtından vurması acıtıyor. Ağlamak ne büyük nimet ya Rab. Sen beni göz pınarları kurumuş zalimlerden eyleme.
Tutunacak bir dalın olup olmadığını düşmeden göremezsin. Göremezsin. Sıcak söz söyle hafız, soğuk söz duymuş bir gönül 40 yaz görse ısınmaz. Sen temiz kal, nasibini Allah korur. Allah korur. Allah inanıp da dua eden hiçbir kalbi geri çevirmemiştir. Hayatta en nankör insan sevildiğini bildiği halde kıymet bilmeyendir.